Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere binlerce yıl öncesine dayanan kadim bir inancı, Türklerin kök inancı Kök Tengri'yi anlatacağız. Bu, sadece bir din ya da inanç sistemi değil, aynı zamanda Türklerin tarih boyunca doğaya, evrene, hatta kendi kimliklerine bakışlarını şekillendiren derin bir yaşam felsefesidir. Hazırsanız, Türklerin ruhunu anlamamıza yardımcı olacak bu büyülü yolculuğa çıkalım. Kök Tengri, Türklerin eski inançlarında en yüksek tanrının adıdır. Tengri, aslında gök veya gök tanrı anlamına gelir. Ancak Türkler için Tengri, sadece bir gökyüzü tanrısı değil, her şeyin yaratıcısı, tüm evrenin düzenini sağlayan yüce bir varlıktır. Tengri, Türklerin atalarına göre gökteki yüce bir ruh olarak varlıklarını yönlendirir ve insanlara yaşam yolunda rehberlik ederdi. Kök kelimesi ise köken, başlangıç ya da kökleri ifade eder. Yani Kök Tengri sadece bir tanrı değil, aynı zamanda Türk halkının ruhsal kökenini ve varlık amacını simgeler. Tengri'ye inanılırken doğa ile iç içe yaşamak, evrenin döngüsüne uyum sağlamak büyük önem taşırdı. Türkler, gökyüzü, dağlar, ormanlar ve hayvanlarla ilişki kurarak Tengri ile bir bağ kurduklarını düşünürlerdi. Kök Tengri sadece göğün, doğanın ya da evrenin tanrısı değil, aynı zamanda her şeyin yaratıcısı ve yöneticisidir. Şamanizm aslında bir inanç sistemi değil, bir uygulama biçimidir. Şamanizmde tanrıdan çok, insanların doğa ve ruhlarla olan ilişkisi ön plana çıkar. Şamanlar, insanların ruhsal dünyalarını iyileştirmek, hastalıkları tedavi etmek, geleceği görmek ya da kaybolmuş ruhları bulmak için doğayla ve ruhsal dünyayla iletişim kurarlar. Şamanizm, bir nevi doğayla ve evrenin ruhsal boyutlarıyla olan bağlantıyı ifade eder. Burada bir tanrı figürü yoktur. Daha çok şamanların rehberliğinde doğa ve evrenin ruhsal boyutlarıyla bağlantıya geçilir. Kök Tengri, Tanrı'nın ta kendisidir ve bir otoriteyi simgeler. Her şeyin kaynağıdır, evrenin düzenini o sağlar. İnsanlar, Kök Tengri'ye saygı gösterir, ona dua eder ve hayatlarını onun öğretilerine göre şekillendirirlerdi. Şamanizmde ise insanlar doğa ve ruhlarla iletişim kurarak şamanlar aracılığıyla içsel bir yolculuğa çıkarlar. Şamanlar, ruhsal dünyada gezintiye çıkarak insanlara şifa verir, rehberlik eder ve doğanın gücünden faydalanarak insanları iyileştirirler. Şamanizm bir inanç değil, bir uygulama biçimidir. Şamanlar, bir tür ruhsal yolculuk yaparak insanlar için ruhsal şifa ve rehberlik sağlarlar. Kök Tengri bir tanrı figürüdür, evrenin yaratıcısı ve düzenleyicisidir.
Türklerin inançlarının temeli bu yüce Tanrı'ya olan saygı ve ona tapmaktır. Şamanizm ise bir uygulama biçimidir ve şamanlar, doğa ve ruhlarla olan bağlantıları aracılığıyla insanlara rehberlik ederler. İşte bu yüzden Kök Tengri ve şamanizm birbirinden kesinlikle farklıdır. Birisi bir tanrı inancı iken, diğeri bir ruhsal uygulama biçimidir. Tengri'nin ilk ve belki de en temel öğretiyi verdiği konu doğadır. Türkler için doğa, Tanrı'nın bir yansımasıdır. Her dağ, her ağaç, her nehir ve her rüzgar, Tengri'nin bir işaretidir. Doğa, hem yaratıcı hem de düzenleyici bir güç olarak kabul edilir. Tengri'nin öğrettiklerinden bir diğeri de evrenin dengesiyle uyum içinde yaşamaktır. Her şeyin bir düzeni vardır. Gök, yer, su, hava. Tengri'nin öğretilerinde adalet çok önemli bir yer tutar. O, her şeyin hakkını verir ve hiç kimseye haksızlık yapılmasına izin vermez. Tengri'nin bir diğer öğretisi de insanlara hizmet etmektir. Kök Tengri sadece bireysel mutluluğu değil, toplumsal huzuru da önemser. Tengri, insanlara hayat yolculuklarında sabırlı olmayı ve doğruluktan sapmamayı da öğretir. Tengri, her bireyi kendi yaşamının sorumlusu olarak görür. İnsanlar, kendi seçimlerinin ve eylemlerinin sonuçlarından sorumludurlar. Son olarak, Tengri'nin bir diğer öğretisi de ruhsal bir yolculuktur. İnsanlar, sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir yolculuğa da çıkarlar. Peki ya bugün? Türkler, İslam'ı kabul ettikten sonra Tengri inancını bir süre unutmuş olsa da, eski inançlarına duydukları saygıyı hala hissediyorlar. Özellikle son yıllarda birçok insan kadim Türk inançlarına olan ilgisini yeniden keşfetmeye başladı. Şu anda bu inanç bir kültürel miras olarak yeniden canlanıyor ve hem Türk halkının geçmişiyle bağ kurmasına hem de kimlik arayışında bir yön bulmasına yardımcı oluyor. Kök Tengri sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Bu kadim inanç, Türk halkının dünyayı algılayış biçimini şekillendirmiş ve onların içsel huzurunu, arayışlarını derinden etkilemiştir. Bugün, Kök Tengri'nin öğretilerini ve ruhunu anlamak, geçmişle bağlantı kurmak ve evrenle uyum içinde yaşamak adına önemli bir fırsattır. Umarım bu video, Türklerin kadim inancı, Kök Tengri hakkında daha derin bir anlayış geliştirmenize yardımcı olmuştur. Eğer bu konuyla ilgileniyorsanız, daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.